Ben bunu bir sorayım ilk önce. İki defa.
Böyle time öyle.
Bu bu e, oyunu ne için oynuyorsunuz?
Ben canlı yayın için.
Polis helikopteri.
Yalakalık için, prim için senin yaptığın. Kardeşim
Tunay,
Kime yaranmak için?
senin yaptığın.
Tunay, abicim sakin.
Sana onun neden oynadığını sormadım.
Bir dakika. Bir şey diyor.
Sen neden?
Kardeşim bak benim işim bu. Hani ben e, yayın haricinde
Kardeşim işin buysa işin düzgün yapacaksın. Burada milletin rol zevkini sikmeye hakkın yok.
İşimi o kadar düzgün yapıyorum ki binlerce insan izliyor.
He, o, he, o yüzden buradayız değil mi?
Normal
Senin mallığını izliyorlar onlar işte.
Aa hakaret ediyorsun bak.
Tunay, Tunay.
Ederim.
Gözyaşım
Bir dakika.
Tunay gaza gelme.
Şey
Tunay gaza gelme.
Bir dakika, bir dakika, beyler,
Gaza gelme.
Abi gazmaz değil ya.
Tunay, Tunay.
Seni gaza vermeye çalışıyor çocuk.
Tunay.
Berkay, Berkay, Abdullah ben de Emir'i bir, bir tur alıyorum.
Tunay.
Ben çünkü çok yoruldum.
Tunay. Aa ben konuşmak istemiyorum. Vallahi konuşuyorsun Doki.
Beni
Ben, yok.
Abi tek konuşuyorsan konuşalım.
beni ku, beni kucakla Doki gidelim buralardan.
Evet, Abdullah al.
Tek konuşuyorsan konuşalım. Abicim alma.
Al al. Gel gel.
Alma, alma.
Olaylar gitgide büyüyor.
Gel gel.
Al al gel gel.
Abi alma ya. Alma.
Bunu burada çok tutuyorlar, çok yüz veriyorlar.
Adam, adam, adam sana gaz veriyor.
Maalesef aynen.
Gaza geliyorsun.
Ya gaz, abi gaz değil.
Tabii oğlum.
Doğruları söylüyorum abi.
Bizim korumalar.
Tamam da sinirlenme. Anlıyor musun?
Sinirlenmedim ben, sakince söyledim abi.
Kanka olan bize olacak.
Boş ver.
Tunay yürü yürü.
Aynen. Dediğimi yap sadece.
Anlaşmıyorum abi.
Balon, balonu biliyor musun?
Ya abi, Abi
Yürü yürü gidelim.
Abi,
Ares siktir olup gidecek.
Ya yürü gidelim ya.
Gerekeni yapın isterseniz.
Ares'ten birisi geliyor mu yoksa e, Ares C K'lıyım mı ben?
Ne yap Ares'in hepsini C K'la. Ben dahil.
Tamam Ares C K'lı.
Allah Berkay her şeyi yapan abi.
Serbest abi. C K'lı Ares herkes C K'lı.
Biz kişi yaratmamız yok mu?
Oo,
Ne anlatıyorsun? C K M K diyor
Yok abi.
Oo Kürt ha C K'layacaklarmış. Oo Kürt.
Bu ne abi hala adam
Mi girdim
Abi adam oyundan C K konuşuyor, deli oluyorum ya. Bu sıkıntı olayını yansıtmayın bu kadar.
Ya işte rol yok ki şu an burada. Adamlar C K atmıyor.
Kim C K atıyor?
Sik gibi ya.
Abdullah Bey C K.
Allah dur abi.
Kim atacak?
Al abi o arabayı, al abi o arabayı.
Bin bin bin.
Bizimkiler nerede abi?
Aybars abi tur takip et.
Gel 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 bizim Baran bin kanka, bin kanka.
Baran bin, Baran bin, Baran bin.
Makarov kendisi kaşınıyor kardeşim.
Yusuf abileri takip et abi.
Ne kendisi
Yusuf abi dedi.
Ne oldu?